Rüyada asker görmek, güçlü bir orduya, müjdeli habere, yardıma, düşmanı yenmeye yorulur. Asker, başarıya, kudret ve kuvvete yorumlanır. Rüyasında asker görenin her ne şekilde olursa olsun, talihinin her işte yaver gideceğini ifade eder. Asker rüyası, barışın, bolluğun, bereketin, gücün işaretçisidir. Yapacağınız işte size destekleyecek güçlü birilerinin olduğunu ifade eder. Hayallerinizin gerçekleşeceği anlamındadır. Rüyada asker görmek, Müslümanlar için yardıma, bir şehre ya da yerleşim alanına askerlerin girmesi, yağmur ve berekete, başıbozuk asker, çapulcu ve ayak takımı kimselere delalet eder. Zorluklara rağmen zengin ve ünlü olabilmek demektir. Askerler güç, güven, başarı, inanılacak dost anlamına gelir. Rüyasında askeri üniforma giyen bir kimsenin hayatında iyi değişiklikler olacak anlamına gelir. Bir geçit resmi gören kişi de toplumda istediği duruma gelir. Rüyada asker topluluğu görmek kudretle yorumlanır. Rüyada bir generalle konuşmak işlerinizde hiçbir zaman zorlukla karşılaşmayacağınıza delalet eder. Bir er olarak askeri büroda çalışmak, hükümet dairelerinde olan işlerinizi kolaylıkla neticelendireceğinize yorulur. Rüyada asker topluluğu güç, kuvvet, yüksek makamı temsil eder. Bir askeri birlik içinden geçmek, çalıştığınız yerde sevildiğinize ve her zaman için hizmetinizden faydalanılıp takdirle anılacağınıza işarettir. Rüyada askerlerin peygamber, devlet adamı ya da bir alim ile görülmesi, müminler hakkında yardıma işaret eder. Bir kimse rüyada bir şehir veya bir sokağa ya da bir mahalleye askerlerin geldiğini görse, o yerlere yağmur yağar. Bazı tabirciler rüyayı müminler için kurtuluş ve zalimlerden intikam alma olarak da yorumlamaktadır. Rüyada kalabalık asker görmek, asker gören rüya sahibi şu ifadelerle tabir olunur. Evinizin güvenli olduğuna, rüya sahibinin mutluluğuna, eski bir dosttan yardım alınacağına, asker görenin kahramanlığına, güvenilir bir olduğunuza, Müslümanlara yardıma, yağmur ve bereketi tabir edilmektedir. Rüyada rütbeli asker görmek, Müslümanlar ve onların ordusu için yardım ve zafere işarettir. Askeri hasta görmek, birisine yardım etmek istediğiniz halde kötü niyetli biri tarafından engellendiğinize tabir olunur.